Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam şuradan ineceğiz. Çok dik bir yerden iniyorum şu an. Altındaki motoruma güveniyorum arkadaşlar. Motorun güçlü. Bak köpeğin biri oradan bakıyor. İki, iki tane köpek var orada. Yavaşça gidelim. Yerler de çamur arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda cross yapmaya başlamış bulunmaktayız. Yerler çamur olduğu için fazla hız yapmayacağım. Ananı. Keşke girmeseydim. Ben şimdi buradan geri çıkabilir miyim ki acaba? Arkadaşlar keşke gelmeseydim ya. Çok çamur oldu. Her yer çamur. Bende bir de cross lastiği yok, yol lastiği var. Ya büyük salaklık ettim ya. Şu an var ya aşırı kayıyor arkadaşlar. Bak gaz verdim arkadaşlar, arka direkt sarıyor. Arka arkadaşlar çok pis sarıyor ya. Keşke gelmeseydim. Evet arkadaşlar şu anda sararak çıkıyoruz. Sarıyor şu an. Aa. Düşmezsek iyi lan. Yerler full çamur arkadaşlar. İyi çıktık çıktık. Burayı da çıkarsak var ya. Lan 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 lan. Çok pis kayıyor. Arkadaşlar bir şey değil mi? Bura bana yemedi ya. Buradan çıkamaz bu motor. Deneyeceğim. Arkadaşlar arka sara sara çıkıyor. Arkadaşlar çıkar da kayarak çıkıyor işte ya. Kalırım diye korktum. Herhalde üstüm full çamur oldu. Arkadan full çamur atıyor ya. Lastik şu an arkadaşlar bildiğin sarıyor. Yola tutunma değil, hiçbir şey yok. Bugün yağmurlu. Yağmurlu günde cross yapmaya geldim. Bir de yol lastiğiyle.
Gaza basmaya gelmiyor arkadaşlar ya. Yok bir şey yok. Oradan geri inmek istiyorum da arkadaşlar yani. Siz de gördünüz, yol çok yani ıslak. Bir de orası toprak olduğu için çok sarıyor. Videonun başından da söylediğim gibi yağmur. Yağmur çamur etmiş. Motorda cross lastiği olmadığı için. Bak bak telefonla konuşuyor. Buraya girer mi? Girdi. Buradan geçer mi? Geçti. Buradan da geçti. Seviyorum bu motoru ya. Hem güçlü, hem cross yapabiliyorum, hem yolda sürebiliyorum. Hor kullanıyorum diye. Buna cevabım şu olsun arkadaşlar. Dünya malı dünyada kalır. Öbür tarafa bu malı götürmeyeceğim. Para verip aldım, kendi paramla aldım. İster kırarım, ister yakarım. Bir daha alırım, bir daha çalışırım, bir daha biriktiririm, bir daha alırım. Yani boşa hor kullanıyorum falan demeyin. Arkadaşlar cross, cross'u konuşturayım mı, ne yapayım? Buraya da girmek istemiyorum, çamur ya. Gerçi girmeye de gerek yok mu? Zaten yakınmış. Arkadaşlar ben şimdi buradan giriyorum. Bu zavallılar burada böyle bekliyor. Ben şimdi en öne geçtim. Yazık ya bunlara. Burayı sıfırlamışlar. Niye sıfırlıyorsunuz ki yani? Geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onlardan önce geçtim. Motorlu işte böyle bir avantajı var. Arabalar öyle zavallı zavallı orada duruyorlar. Bizse Caner Ceran farkıyla öne geçtik. Trafikte sürmeyi çok seviyorum ya. Gerçi motorcular hepsi seviyordur.
Vigo. Geçmeyeceğim, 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 geçmeyeceğim. Hadi dur lan. Bunun freni de iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda beni izlemeyi unutmayın. Videomu aşağıdan beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Bu videoluk bu kadardı. Daha iyisini yapacağım. Bana destek verirseniz sizin desteklerinizle yükseleceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.